Öztan Özatay fotoğraf yarışmasında başarılı fotoğrafçılar Golden Tulip Otel'de düzenlenen tören açıklandı. Renkli, siyah beyaz ve doğa manzara olmak üzere dört dalda düzenlenen yarışmaya doksan üç fotoğraf sanatçısı yedi yüz üç fotoğrafla katıldı. Yarışma organizatörlüğünden verilen bilgiye göre renkli dalda Öztan Özatay Başarı Ödülü Hakan Kaşif'e, özel ödül Bakış isimli fotoğrafı ile Mustafa Evirgen'e, renkli dalda jüri teşvik ödülü de Sonbaharın Hüznü isimli fotoğrafı ile Şefika Karaderi Özsoy'a verildi. Siyah beyaz dalda ise Öztan Özatay Başarılı Ödülünü Garip isimli fotoğrafıyla Mustafa Evirgen, çocuk dalında Mustafa Saraçoğlu özel ödülü, Umudun Yazılışı isimli fotoğrafıyla Münevver Nizam Kahveci Soy kazandı. Doğa ve manzara dalında da başarı ödülü Zeybex isimli fotoğrafı ile Hasan Bağlar'a, Türk Bankası özel ödülü İnce Çizgi isimli fotoğrafı ile Mehmet Gökyiğit'e verildi. Fotoğraflar on dokuz otuz Mart tarihleri arasında Lefkoşa Atatürk Kültür Merkezi'nde ziyaret açık olacak.